Hepinize merhaba arkadaşlar. E, Primo'yu alıyorum.
Hepinize, hepinize merhaba.
Bugün sizlerle beraber ilk önce kupa yolunu açalım. Elmas çıktı ya. Hı?
Aa!
<laughs> Oyun yüklenmiyor. Oyun katıyor ya. Al sana ya. Onu döverim.
Hmm.
Değil mi kardeşim? Aa! Yüklensin. Supercell oyunu kastırma.
Evet Supercell.
Supercell. Süper.
Siz kimsiniz lan, ben Supercell. <laughs>
Supercell konuştu telefonumuzdan. Oh my god. Supercell sen misin?
Benim Leon istiyor musunuz?
İstiyoruz.
O zaman çok beklersiniz. <laughs>
Ne yapıyorsun? Ağzını burnunu kıracağız.
Gerçekten.
Kırarsınız kırarsınız. <laughs>
Hesap banlayalım mı sizi?
Gireceğiz.
Ben zaten Supercell'im.
<laughs> Hesabını
Ben kendimi nasıl banlayayım?
Banla banla.
banlarsın, banlarsın.
Yok, banlamam.
Banla banla.
yüz lira vereyim banla.
yüz lira ucuz.
bin lira.
iki yüz.
Belki. <laughs>
iki bin lira.
Aha Türk Pro. Bana vurdu. Ama öldü. Allah rahmet eylesin.
Supercell sen mi oynuyorsun?
Evet. Hesabınızı ele geçirdim. Siz bana o kadar laf ettiniz. Ben de oyunu kastırıyorum.
Sen mi?
Evet. Ne sandınız?
Kadın.
İnternet şu an çok iyi. Ama ben kastırırım. Çünkü ben Supercell'im. Bakın. Vuramıyorsunuz. Al, ağlamayın. <laughs> Öldünüz. <laughs> Bilerek sizi Nita'nın önüne attırdım.
Sizi kapatıyoruz. Aslında biz hacker'ız.
Ne? Vaa! Vaa! Lan oyunum çöktü. Tövbe estağfurullah. Bunlar nasıl oynuyorlar? Allah Allah, anlayamadım. İstifa ediyorum.
Hadi dalalım arkadaşlar.
Hadi.
Al Poco Poco. Poco Poco. Öl lan Poco.
Poça ver poça. Poça. Geber git poça.
Poco öl lan. Bana el kaldıran var mı? Yan bakan var mı? Ağzını burnunu kırarım. Supercell vurma. Vuracağım vuracağım. Bak ses değiştirebiliyorum. Hadi normal sesine gel. Normal sesine. Normal sesine gel diyorum.
Sen ne yaptın sen? Kutuları kır.